Merhabalar, günaydın. Biz tanemle birlikte şimdi e, nevresim takımlarımızı değiştiriyoruz.
Bu boş oldu. Bunu koyacak mıyım?
Ya onu da çıkart kızım. Benim alerji yine vurdu. Tanemciğim yapabiliyor musun anneciğim? Evet, sen şimdi de yap.
Anne.
Anne diyor çek ama diyor. Tabii ki çekerim seni kızım.
Ne?
Bakar mısınız benim miniğime? Annesine yardım ediyor.
Böyle değil mi anne?
Evet anneciğim. Çok başarılı değil mi arkadaşlar? Biraz alttan da it anneciğim. Aferin benim kızıma. Buradan da abimler e, peyn- peynirli ve kıymalı pide yaptırmışlar.
Dayım benim için yaptırmış.
Peyniri taneme. Evet. <laughs> Taneme yaptırdı. Bize de kıymalı Giresun'un e, meşhur pidesi.
Ben çünkü sevmediğim.
Evet anneciğim.
Ee, anne bu sığmadı.
İşimiz bitti. Sığdı. Ben şimdi düzeltmesini yaparım. Sen şimdi bunu tak. Onun düzeltmesini ben ayarlarım.
Şimdi çek. Kapatma.
Çekiyorum anneciğim. Çekiyorum tabii ki de. Tanem sizlerle birlikte olmayı çok seviyor.
<laughs> Şunu koyayım.
Evet, çok başarılısın.
Koyamam.
Hadi yapabilirsin. Başarılısın sen.
Koyacağım tabii ki.
Tabii ki koyacak benim kızım.
Koy koy.
Yine olmadı. Aa, nazara mı geldin acaba?
Ne? Oldu.
Evet, bu sefer oldu.
Az kursunda da annem beni çeker.
Evet, bugün havuz kursumuz var. Yine hafta sonları havuz kursumuz oluyor.
Bugün de var. Ama bakın, bakar mısınız yağmur yağdı.
Ama bugün saat on iki buçukta kursumuz.
Evet, bakar mısınız?
Evet ya, hava bugün yağmurlu.
Bu küçük oldu.
Hayır anneciğim, biraz daha aşağıya.
Dur şöyle yapayım.
Uç tarafları, <laughs> ya uç taraflarını yanlış yaptın anneciğim, ondan girmiyor. Onun düzeltmesini de ben yaparım, tamam mı? <laughs> Severim seni mal kız. Evet, biz çıktık, şimdi gidiyoruz.
Oo, hayır. Anne.
Hediyemizi de aldık. Hediyeyi de götüreceğim şimdi.
Ayağım sıkıştı.
Tanemin ayakkabısı yıkandı, o yüzden ee, küçük diyor.
Oo.
Ay biraz sizi sarttım, sarstım, kusura bakmayın.
Anne çok acıyor.
Bu şekilde gidiyoruz.
Çok acıyor.
Anneciğim o geçecek.
Burada abim bizi götürüyor.
Evet, ah Baran götürecek bizi.
Ben böyleyim. Ama göbek açık burada.
Çok çirkin olmuşsun.
Hayır.
Arkadaşlar.
Bakalım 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 çirkin mi olmuş? Tanem bu şekilde hazırlandı.
Böyle yaptığım zaman göbek açık.
Tamam ama göbeğini ikide bir açma öyle.
Terbiyesiz.
Göbek açık var.
Evet, biz geldik şimdi. Baran'dan çantaları alıyoruz. Bekle.
Gel. Hediyeyi umarım beğenir.
Aa, anne benimkinden çok az.
Ne aşkım?
Çok az. Burası ben tutayım da sen bunu tut.
Gelemiyordu. Tamam, tut bakayım. Hı. Evet, Tanem şimdi tabloyu götürüyor, verecek. Aheste aheste gidiyor. Tanem. Ay. Ben de çok yoruldum. Ama üzerine sürme, belki boya olursun. Kurumuştur ama. Evet. Dolu.
Aa, birisi daha var.
Hı hı.
Bak.
Elifler var kızım.
Bunu değiştireceğim bunu.
Tamam, değiştirsin.
Çok sıcak oldu şimdi.
Tişört aldım ben sana. Motorla. Serindi ama.
Wow!
Aa, Sercan değil Sevilcan'mış. Aa, çok teşekkür ediyorum.
Anne şimdiden terledim. Üstümü ver.
Şöyle asıp gösterelim şimdi.
Tamam aşkım.
Tam oraya göre.
Ben arka plandan ağır çekeyim.
Harika.
Yavrum o normale gidemiyor.
Saatiyle de uyumuş renkleri.
Aynen.
Evet, saatiyle çok güzel uyumuş renkleri.
Bana da böyle güzel.
Anneannem de burada.
Emine, Emine, Emine.
Emine, Emine, Emine. Emine. <laughs> Ne oldu Emine, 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 ne oldu?
Bunlar, Emine bitirme. <laughs>
Ne içer?
Emine teyzeme diyorum ki saçını sakın ha sakın sarı yapma. Deme, duydun mu? Duydun, evet. Ne yaptın? Onayladın değil mi? Sarı yapmayacak kesinlikle.
Ay.
Annem de göbeğini saklıyor oradan.
İlla değil ben değil yapacak ya.
<laughs>
Göre.
Ne yapayım? Dokuz ay doğuramıyorum.
Ama yok, şu an şu an hiç şey durmuyor. Siyah giymişsin ya.
Evet, evet. Şu an, şu an.
Evet. Siyahla kapattın.
Evet. Hayır. E, detoks da yapıyorum.
Hmm, indi.
Detoks da yapıyorum.
Anladım. Ödemini attın yani.
Ne? Emine.
Siz şey olmuşsunuz. Baskül ailesi. Baskül ailesinde vardı ya. Üç şey.
Aynen.
Aynen.
Bizler zayıf.
Üçlü böyle Baskül ailesi.
Evet, bizler zayıf olan, biz baba kısmındayız.
Ben eşitliydim yine şükürler olsun da.
Baba. Baskül ailesinin annesi, kızı falan şeydi ya.
Evet, evet. Biz e, Baskül ailesiyiz.
Ben biraz zayıfı, bu orta gitmiş hali, öbürü ondan.
<laughs> Kız Baskül ailesinde oynayan bir şey vardı. O öldü.
Kim?
Hangisi?
Ayşegül Atik.
Bilmiyorum ki.
Yaşıyor mu acaba? Onların annesiydi.
Google amcaya bakmak lazım. Google, evet.
Amcaya bir bakalım.
Google amcaya bir yazalım biz.
Amca değil aslında o teyze.
Teyze mi?
Onun sahibi aslında bayan Google.
Öyle hep Google amca diyorlar ya.
Yani Google amca değil bilmedikleri için.
O şekilde. Google'ı o şekilde tanıttılar.
Aslında Google'ın sahibi bayan.
Hmm.
Zengin bir bayan.
Öyle mi?
İlk Google'u çıkaran, hani ilk ilk sosyal medyayı çıkaran.
Böyle şeyi izliyor muydun? Dila şeydi. Neydi onun adı? Dilan Polat.
Kız yeni yeni filmler çıkmış, ne kadar güzel.
Ben izleyeyim bazen Dilan.
Netflix'te mi?
Hayır hayır.
Yok yok, normalde bir dizi var.
Normal televizyonda.
Çok hoşuma gitti. Adını unuttum ya.
Ben de hiç dizi izlemiyorum.
Fazıl mı? Bir şey var ya. Bir şeydi.
Ben dün akşam izliyordum.
Kim o? Kimin filmi?
Bak şimdi.
Bir tane var.
Ha burada yazayım.
Adını unuttum hatta. İki kardeş.
Yasemin duvar çivin var mı? Asayım mı?
Üç kardeş değil o.
Abim gelene kadar.
İki kardeş değil galiba.
Bugünkü var işte aldım.
Tamam getir hemen asayım abim
Hayır hayır bak şimdi.
Benim dediğim birini alacak da.
gelene kadar.
Ben de Sercan'a
Hayır işte onu diyorum ben, onu diyorum.
Hamileyi o kabul edecek.
Aa,
Hazır. Biliyorum o işte.
şu çekmeceye koymuş o gün.
O işte o.
Aa bulundum. Aa çok iyi oldu.
Tane.
Tanemin e, tablet
Aferin Safir Safir.
Aynen sakın.
kale
Bir gel koy, sana
Aferin.
Ben de izliyorum.
sürprizim var.
kaleme.
Ha, o gün bunu
Ben Safir'i beğendim.
Ona
Ben de beğendim.
koyarken oraya koymuşlar.
bir, birinci bölümü, ikinci bölüme hep başladım.
Ama şey bunu ne yapacağız? İkili as
Ben de izliyorum.
Aynen.
ikili çiki çik
Okudum, okudum,
Efendim.
çakacağız.
öğrendim.
Ben de peşinden geldim.
Ne buldum?
Evet bunu ikili asmamız lazım. Şu şekilde çakmam gerekiyor.
Telefon davret.
Evet ama çantana koy. Kaybetme yine.
Aa, bu çekmeceye koymuşsun Tane.
Tamam mı?
Hayır, hayır.
Çantana koy şimdi.
Evet, ama buradaydı.
Göstereceğim, harika. Bak ondan yaparım.
Hani buraya da bir şey yapacaktınız. Hala.
Yaparım hayatım. Daha net bir şey söylenmedi. Ona göre sipariş vereceğim.
O televizyonun arkasına bol edildi ya.
Her türlü yaparım. Her türlü.
Bu er... Bunların yapma ustasıydı.
O salonu da yapayım bak ondan.
O çok el becerisi çok onun.
Çok güzel. Onun göstereceğim görselini. Ben balkonuma yaptım.
O buhardan memnun musun?
Harika.
Annem bu kadar bardak kaç kişiyiz?
Hepsine koy.
Kızım ha bu muydu seninki?
Ha evet.
Anne bana da çay koy.
Sana da mı çay? Paşa çayı mı?
Ben su. Evet. Bana su. Anne.
Evet.
Tamam sana ben paşa çayı.
Şöyle tabağımıza teyze.
Anne.
Senin.
Gidiyoruz. Öptüm anneanne, ben gelmeye çalışacağım.
Belki Elif'inki.
Şimdi biz gidiyoruz.
Annemin var.
Bize gel, bize de gel.
Efendim anneanne? Ge- gelirim anneanne, gelirim. Hadi öptüm.
Görüşürüz yavrum, güle güle.
Hadi görüşürüz. Tanem hazır. Şimdi biz koştura koştura geç kalıyoruz o yüzden.
Altında, altında böyle yoktu, şimdi giydim.
Evet.
Babam aşağıda. Bak.
Şemsiyeni al, çantanı al.
Dur dur.
Şemsiyeni arabaya bırakırız. Al.
Dur.
Ama Sercan bu seninki.
Evet.
Hayır.
Tamam mı?
Anne.
Hadi öptüm sizi. Ben geleceğim.
Şimdi öpelim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Biz koştura koştura şimdi gidiyoruz. Nereye? Havuza. Hadi. Evet geldik. Tanem Hanım çantasını aldı. Bu sefer terliklerimizi unutmadık. <laughs> Her defasında unutuyoruz.
Annem bu sefer düşündü.
Evet bu sefer.
Bak bu ağır var. Değil mi?
Tanem hazırlandı. Şimdi hocayı bekliyoruz. Tanemin paletleri.
Geçiyor musun şu an? Götürüyor musun şu an?
Hı.
Sanki terliklerimi unutmadım.
Evet, bu sefer terlikleri unutmadık.
Hep unutuyorum, bugün unutmuyorum.
Evet anneciğim. Kahve alıyoruz. Tanem <laughs> geçti havuza. Bakar mısınız? <laughs> Fark etti. Bizi fark etti. Evet, şu an arkadaşlarıyla kaynaşıyorlar. Yalnız havuzun derinliği bayağı bir var. Diğer öğrenciler de geldi. Tanemin hocası da bizim ee, eski oturduğumuz sitede oturuyordu. Oradan tanışıyoruz. Bir de ee, oğlu Tanem'in sınıfında şu an. dört seneyi beraber geçirecekler. Şu an ısınma hareketleri yapıyorlar. Şimdi kahve aldık. Gidiyoruz. Havuza dalışlarını yaptılar. Şimdi yüzüyorlar.
Evet, biz çıktık. Erkan arabaya geçti herhalde.
Anne bagajdan tarağımı al, tamam mı? İnadım.
Arabada yok ki. Biz eve geldik. Tanem uyudu. Ee, ben de şimdi yatacağım. Saat geç oldu şu an. Ee, burada veda mı edeyim? <laughs> Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi